Görüşürüz.
Mümkünse görüşmeyelim artık.
Alo efendim.
İşlem tamam Erdoğan Bey.
Nasıl hallettin?
Adamlar zaten Joker'e per bekliyormuş. Bizimkine acayip hırslanmışlar. Dün gece ben de doldurdum iyice. Biraz önce işi bitirdiler.
Adamlar senin kim olduğunu bilmiyorlar değil mi?
Kesinlikle bizde hiçbir alakası yok. Mustafa uzun bir süre kimseyle uğraşamayacak.
Ellerine sağlık. Bu iyiliğin karşılıksız kalmayacak biliyorsun değil mi?
Değer bilene canımız feda Erdoğan Bey.
Tamam, yarın sabah şirkette görüşürüz.
Görüşürüz efendim.
Erdoğan daha ileri gidemez. Mustafa'ya bir şey söylemez. Ondan eminim.
Silahı kasandan niye çaldı o zaman?
Sana karşı güçlenmek için bütün derdi senle. Alo. Telefon öbür odadaydı. Ablam getirdi, kusura bakma.
Bütün gece burada mı oturacaksın?
Tamam tamam. Gelirim birazdan.
Ben de seni arayacaktım canım. Nasılsın?
İyi değilim. Hiç iyi değilim hem de.
Ne oldu?
Erdoğan'la aranızda her ne varsa... Ben buna alet olmak istemiyorum Münir.
Gaye ne diyorsun sen ya? Erdoğan'la aramızda hiçbir şey yok. Ne olabilir ki?
Ben iki taraftan çekilmek, hırpalanmak istemiyorum. Yeter.
Gayeciğim bir anlatsana, ne oldu?
Kibarlık bir yere kadar. Ben ikinizi de istemiyorum. İkinizle de ilgilenmiyorum ben.
Gaye, Erdoğan ne söyledi sana?
Ne söylediğini dinlemedim bile. Hiç önemli değil. Ama çocuk oyuncağına döndü bu durum. Beni yanlış anladınız. Lütfen rica ediyorum artık rahatsız etmeyin beni. Hadi hoşça kal.
Alo Gaye.
Allah kahretsin ya. Bu, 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 bu herif ne yapmaya çalışıyor ya?
Kim?
Gaye kim bilir neler söylediyse kız avaz avaz bir daha beni rahatsız etme diyor.
Erdoğan mı?
Evet, o Allah'ın cezası.
Sen hala daha fazla ileri gidemezdi ha? Al işte.
Erdoğan da mı Gaye ile ilgileniyordu? E ben hiç anlamadım.
O sadece bizimle uğraşıyor Perihan'cığım. Başka bir isteği yok.
Mesajı aldım bakıyor.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.